İmtina ediyorsun, kaçınıyorsun. Kadın olunca ne olacak ki? Zaten kadın ve güzel cins. Yani cinsi latif denen cins.
Evet.
İşte bak kadınların gönlünü aldım şimdi değil mi? Herhalde aldım.
Bizim kadar çirkin değiller hiç olmazsa.
İşte <laughs> ya biz yakışıklıyız canım. Handsome boy.
<laughs>
<laughs> Kadın haklarından bahsetti de öyle miydi bu?
Evet.
Evet, kadınlar gerçekte eşitiz. Eşitiz de onun kıymetini bilmiyoruz. O eşitliğin kıymetini bilmiyoruz. Aşağılamaya çalışıyoruz, maçoluk yapıyoruz falan filan. Fakat Türk terbiyesinde, Turan terbiyesinde, yani İskit terbiyesinde kadın ve erkek güreşirler. Çünkü en iyi güreş evde yapılandır. Neden? Çünkü antrenman olarak şey ve ciddi olarak güreşirler. Hatta o kadar birbirlerine girerler ki yani öldürmedikleri kalır birbirlerini. Bu ayrı bir şey.
Evet. Evet.
Bu savaş tekniği. Bu çok eskiden benim Hatice Hedvige dediğim dönemden kalma bir adet bu. Erkeklerin e, Yecüc Mecüc tarafından yenildiği, hani dedim ya erkekler dışarıda çalıştıkları için, dışarıya koştukları için, yaptıkları için onları yediler Yecüc Mecüc.
Şövalyelik yaptılar.
Kadınlar erkeğin görevini aldılar ve onlar savaşçı kadınlar oldular. Bunu da anlatacağız ama bunları özel yapımlarda anlatacağız. Yani özel yapım nereden çıktı derseniz hemen anlatayım. Bunlar YouTube'da bulacağız şeyler. Fakat televizyonlara, anlaştığımız, anlaşacağımız televizyonlara özel olarak bunlar anlatılacak. Yani hiçbir yerde yayınlanmamış olması gerekiyor. O yüzden onları burada değil, e, pazarlama bölümünde öyle diyelim anlatmak zorunda kalacağım.
Evet.
Sen bir şey söyleyeceksin.
Ee, üç, üç gün küsüyorduk e, şeylere.
Hı? Ha evet, üç gün küsüyoruz.
O, darp var mı? Ee, Kur'an'da darp var mı?
Nasıl? Hayır.
Darbe kadına.
Bak şöyle bir şey var. Darp yok. Diyor ki siz diyor bir kere diyor kadın erkek olarak düşünmeyin ki. İki insan diyor. İki tane kör düşün ya.
Hı hı.
E iki, ikisi de sesi birbirine benziyor. Hani birinin sesi alto, e, çok kalın kadın sesi olsa falan, erkeğin sesi de e, tenorun alt tenor olsa sopranoya benzeyeceği için anlayamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Kör de bunu anlayamaz.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani bunu bu şekilde düşüneceksiniz. E, ve e, onlar birbirlerine gireceklerdir. Gireceklerdir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani E, iki kör birbiriyle birbiriyle anlaşamayabilir.
Hı hı.
Öfkedir bu. Öfkedir. Erkektir bu. <coughs> Hoyrattır, kabadır. <coughs> Çocuk dövebilir, karısını dövebilir ama dövsün demiyorum. Yaptığı hayvanlık zaten. Onu yapmasın.
Evet.
Onu yapmayacak. Ama şu var. Her türlü incit onu. İşte ne dedik, saydık. Üç gün arkanı dön yat.
Hı hı.
On beş gün annesinin evine gönder.
Evet.
Üçte bir boşa.
Hı hı.
Üçte iki boşa. Üçte üçe gitmiyorsun. Üçte üçe gitmeden evvel her şeyi yap artık. Yeter bak, boşanıyoruz.
Hı hı.
Yakma kendini de beni de yakma. Tamam mı? Ondan sonra fakat bir kadın düşünün. Her kadın bir olamaz tabii.
Evet.
Bazısı bundan ders alıyor, kimisi de almıyor. Almayınca birbirine giriyorlar. Birbirine giriyorlar. Ve artık o dönemde diyor ki tamam diyor, ne yapıyorsan yap diyor. Allah bile bırakıyor. Serbest bırakıyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Ama gene de söylüyor. Sen istersen de üçte üçe geç. Ha üçte üçe geçtikten sonra boşanmada zaten nikah düştü.
Evet.
Zaten dövemezsin, sövemezsin artık.
Evet.
Şimdi onun için saygıdeğer okuyucumuzun, dinleyicimizin, seyircimizin, e, izleyicimizin e, sorduğu soruların cevabı bir bohça şeklinde veriyorum.
Hı hı. Evet.
İçinden seç al. Çünkü insanlar tek tip şeyden çıkmış değillerdir bir tornada tezgahından. Tek değiliz biz. Benim burcum kova, senin burcun aslan, onun burcu bilmem ne, o kadın üşütük, bu adam daha beter üşütük.
Evet. Evet. Duygular farklı farklı.
E, e, duygular farklı. Burada ne var? E, şey, bilgisayarcılar bilir, algoritma fazla, parametre fazla.
Evet.
Algoritmanın, parametrenin fazla olduğu yerde insan ne yapacağını bilemezsin. Ne yapacağını bilemezsin. Yani boşanmaların sebebi var. Allah koruyor bizi. Gerçekten koruyor bizi Allah. Boşanma derken erkeklerden bahsetmiyorum. Kadın ve erkeği koruyor Allah. Boşanın diyor, kurtulun diyor. Ya ne çekiyorsunuz azap diyor. Halbuki gidin Katoliklere boşanmak yasak. Salakça, aptalca adetler bunlar. Bunu daha sonra daha da güzel bir şekilde kadın e, haklarını Kur'an'dan örneklerle anlatırız.
Hı hı. Bir programda.
Kur'an'da.
Evet.
Ben burada kadını ve erkeği bir Adem ve Havva'ya indirgedim.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Adem daha bir şey, e, vakarlı.
Hı hı.
Havva o tarafa da gidebilir, bu tarafa da gidebilir. İçinden Hatice de çıkar, şey de çıkar, Ayşe de çıkar.
Hı hı. Evet.
Ki çıkmıştır. İkisi de Havva'dan çıkmıştır.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz e, saygıdeğer kaptanım.
Ben teşekkür ederim.
E, başka bir soruya geçelim hemen.
Yani hemen geçelim.
Onur Yardımcı, e, sevgili kaptan, dünya düz müdür yoksa yuvarlak mı? E, Kur'an ışığında düşünceniz nedir? Selamlar. Bir başkası da demiş, aynen ben de merak ediyorum. Dünya düz diyenlere nasıl bir cevap verebilirsiniz?
Hmm, dünya düzdür diyenlere. Şimdi matematik biliyorlar mı soranlar, bunu bilmiyorum.
Elbette ki matematikle e, anlatmak gerekiyor.
Anlatmam lazım. Evet.
Çünkü düz ve yuvarlak kavramları yine geometrinin içerisinde olan kavramlar.
Evet. Evet. Şimdi şu bardağı alalım şöyle. Şuraya da dökelim. Bakın bu bardak.
Evet.
Bunu küre gibi düşünün ama küreden önce silindir gibi düşünelim bunu. Bunu buraya yayıyorum.
Evet.
Ve bunun renk bırakıyor değil mi? Renk bırakıyor. Düz mü?
Evet.
Kalan düz mü?
Evet. Yani yuvarlak.
Bardak eğri olduğu halde ben bardağı açtığım zaman bardak şöyle yuvarladım.
Hı hı. Yuvarladığın zaman.
Şimdi bardağı açıyorum.
Hı hı.
Düz oldu mu? Oldu.
Evet.
Allah bizi dünyamızı yaratırken önce düz yarattı. Kalübera'dan bahsediyorum.
Evet.
Dümdüz, dümdüz. Dümdüze daha sonra uzayı eğrittik, kıvırdık. Bir kitabın sayfalarını kıvırır gibi kıvırdık diyerek çap tanıyor Allah.
Hı hı. Evet, yuvarlıyor.
Bu bir çap.
Evet.
Bu bir çap. Gördünüz mü çapı?
Evet.
Çap. İçinde bir çap çıktı bunun. Bu yuvarlağı tarifi. Yuvarlağı açarsan düz.
Evet.
Şimdi ben ne diyeyim?
<laughs>
Soruyu sorana ben neyi anlatayım?
Düz mü yuvarlak mı?
Bu düzdür. Düz uzayda köşegenler, kenarlar vardır.
Hı hı.
Ama bunu yuvarladığın zaman iki pi r kare gibi bir şeyler çıkmaya başlar. Pi sayıları işin içinden çıkmaya başlar.
Evet.
Bu portakal olur, yuvarlanır. Portakalı bozup açarsın. Sonra bir daha kıvırdığında iki portakal olur. Bunları nasıl anlatacağım şimdi matematiği?
Evet.
Ya bu matematiğin anlatılması için matematikçi öğretmenlerle falan burada program yapmam lazım.
Evet. Do- Doğru.
Onu da yaparım bir gün.
Yani e, diyorsunuz ki Kalubela'da düzdü.
Zaten düz.
E, fakat mahşerde de düz ama e, şu andaki yaşadığımız evrende e, yuvarlak çapı olan e,
Mahşerde de düz. Mahşer. Evet. Evet. Bunun sebebini söyleyeyim. Düz olanda, düz olanda hiçbir şey yoktur. Düz olan köşegenlerden ve kenarlardan ibarettir. Köşegenler ve kenarlar.
hı hı,
Şunlar kenarlar. Bundan ibarettir. Bunu yuvarladığın zaman iş başka bir şey oldu.
evet,
Düz kavramından çıktı, eğri kavramı oldu.
evet, evet,
Açarsam düz, kıvırırsam eğri. Bunu unutmayalım. Bunun sebebini söyleyeyim. Bu köşegenlerde sadece hundes ve kündes vardır. Yani e, içe büzüşme, dışa açılma kuvvetleri vardır. Ama bunu yuvarladığım zaman Coriolis oluyor. Coriolis neydi hatırlayın?
Evet.
Bir sistem dönüyorsa, şuradan göstereceğim. Bunu gösterebilir miyiz şeyden, kameradan?
Hı hı.
Hı. Şunu görebiliyor muyuz? Yazıyı kaldırabilir miyiz? Ben şöyle mi yapayım? Nasıl yapayım?
Şöyle genel kameraya geçersek belki e, oradan daha net bir şey. Evet, yazı kalktı. Şöyle yukarıda gösterelim.
Evet. Peki yukarıda gösterelim.
Hı hı.
İşte bu elimde bir tane şey var. Sistem var.
Evet.
Bu sistem aslında dönüyor. Şöyle, şimdi gösteremiyoruz onu ama ha, tamam geldi.
Evet. Kendi çevresinde kendi çevresinde dönüyor.
Şöyle dönüyor bu.
Evet.
Şimdi buraya kadar düzgün gelen bir karınca.
Hı hı.
Yürüyerek geliyor karınca.
Evet.
Buraya girdiği anda sistem döndüğü için
O zaman e, sistem dönüyorsa şöyle bir eğri çizecek.
eğri çizecek.
Evet.
Bilmiyor, o düz gidiyor.
Evet, o düz gidiyor ama eğri gitmiş oluyor.
E, eğri gidiyor. İşte buna Coriolis kuvveti deniyor. Coriolis kuvveti bunu şu gördüğünüz silindir yapan, kıvıran kuvvetin adı.
Coriolis etkisi. Hı hı. Evet.
Bunun adı. İşte bunun diğer adı Kur'an'da tekvir.
Hı hı.
Tekvir K V R, K V R yani kuvvet, kıvırmak demek.
Kıvırmak.
Aynı Türkçe gibi kıvır kelimesinden gelmez. Tekvir, kıvır kelimesi. Ve kıvırmayı şu dönen sistem, şu sistem döndüğü için vortex, girdap. Şu sistem döndüğü için değil mi? Dönmeyen bir şey var mı kainatta?
Her şey dönüyor.
E her şey dönüyorsa karıncamız buna bindiği zaman e, dönecektir. Peki burada niye dönmüyor?
Evet.
E burası düz.
Düz. Evet.
Bura düz dedik ya.
Evet.
Ama burayı kıvırdığım zaman bu kuvvet giriyor işin içine.
Evet.
Bakın kıvırdığım için bu da başlıyor böyle dönmeye.
Evet.
Döndüğü zaman bizim şimdi karıncanın haline bak.
Evet.
Buraya. Düz giderken buraya geliyor.
Evet. Yani e, araya Coriolis kuvveti girdiği için, Coriolis etkisi girdiği için e, yuvarlak yani dönüyor.
Evet. Yani şimdi tabii ki ben en e, şey sağlam cevabı verdim. Dünya düz müdür değil midir sorusuna. Bakın bir daha söylüyorum. Dünya düzdür.
Evet.
Bu dünyadan bahsetmiyorum. Bu dünyanın yüzeyi düzdür. Yüzey, yüzey düzdür. Yüzeyi kıvırırsan düz değil. Riemann, Lobachevsky böyle bir de şey oluyor şu şekilde.
Hı hı.
Bunda adı Lobachevsky uzayı oluyor. Semer biçiminde oluyor.
Semer biçiminde.
Bir de küre biçiminde şöyle dönen uzay oluyor. Şimdi e, bunlara matematik ve geometrik uzaylar deniyor. Ben e, inşallah bu soruları soran e, izlerlerimizi E, bir gün e, bizim meşhur çadırımıza çağıracağız.
E, Art- Artemis'e.
Büyük kocaman, evet.
Aha.
Oraya çağırıp konuşuruz inşallah bunları. Çünkü o zaman daha yüz yüze birbirimizi anlayacağız.
Tamam. Evet.
Belki anlatamadım. Ben anlattım.
Evet.
Ben anlattım. Bütün matematikçiler bilir anlattığımı.
Evet. Şimdi izleyicilerimiz de diyorlardır ki keşke İbrahim Bey'in yerinde olsam.
Ama heh,
Ben kaptanın direkt yanında olduğum için e, sizlerden daha çok e, daha yakın anlayabiliyorum anlattıkları şekilde. Çünkü direkt e, gözümün önünde oluyor. E, belki de a, e, şey evrenleri gelmiş zaten.
evet geldi. Bakın orada düz.
Bahsettiğiniz evren modelleri gelmiş.
Evet, şimdi birincisinin adı Riemann uzayı. Riemann uzayında bir üçgen gördünüz.
Büyütebilir miyiz onu?
Tabii büyütürseniz daha iyi anlatırım. Heh.
Evet.
Bakın Riemann uzayında, yani dışa eğrilikte bir üçgen gördünüz.
Hı hı.
Üçgeni şöyle size tarif edeceğim. Üçgende en başa dönelim, şu düz e, eğriliğe gelelim, düz olanda.
Hı hı.
Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Bunu herkes biliyor. Doğru mu?
Evet.
En başa gelelim. Bir kürenin yüzeyinde üçgen korsanız, kürenin yüzeyine.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey. Tepedeki nokta, tepedeki nokta doksan derece.
Evet.
O açı doksan derece. Ekvatora inen açı
Evet.
bu da olur, tamam.
Şöyle.
Ee, o birinci şekil daha şeydi, anlaşılırdı sanki.
Hı hı. Birinci şekli tekrar geri alalım.
Ha, renk orada birbirine girmiş renkler.
Hı hı.
Şimdi yukarıdan gelen doksan derece dik gelen kutuplardan açıyla gelen üçgenin ekvatora gelmesi doksan derece iniyor.
Hı hı.
İki taraftan doksan iniyor, iki taraftan. Orada aşikar belli. Bakın üstte doksan, diğer açılara doksan, üç tane doksan iki yüz yetmiş derece.
Evet. Evet.
Hani yüz seksende değişti.
Değişti orada. Hı hı.
Şimdi içeriye gelelim diğerine. Ee, evet, evet, semer biçiminde olan evrende de dışarılık değil içerlek, oradaki şey pozitif negatifin anlamı o anlamına geliyor.
Semer biçiminde olan evreni. Hı hı.
Dışarılık, içerlek, konveks, konkav gibi öyle düşünün o şekilde.
Evet. Hı hı.
Curvature şey demek, eğri demek. Evet, şimdi orada bunu şey gibi düşünün, bir bikini gibi düşünün onu.
Hı hı.
Dikkat edin, orada üçgenin iç açıları toplamı doksan derece. otuz, altmış, doksan biliyor musunuz onlar?
Evet.
Topladım doksan etti. Halbuki burada şu en baştakinde sadece bir açı doksan derece.
Evet.
Sadece yukarıdaki açı.
Yani şöyle bir şey var. iki yüz yetmiş bu. otuz da o. Şey doksan da o ne etti? üç yüz altmış etti.
üç yüz altmış.
Sanki düz evren onun ortalaması gibi. Fark etti mi?
Evet.
yüz seksen.
Evet. Birbirinin ortalaması.
Evet. Şimdi burada üç ayrı insandan ya da evren varlığından bahsedelim.
Hı hı.
Okullarda şöyle bir ders alıyorlar. Eğer siz pozitif curvature'da, yani dışarılak e, şeyde, eğride, eğri yüzeyde yaşıyorsanız orada diyeceksin ki öğretmenim bir üçgende iç açılar toplamı iki yüz yetmiş derecedir.
Evet. Öyle.
Tersindeki öğrenci de diyecek hayır doksan derecedir. Biz de diyeceğiz yüz seksen derecedir.
Evet.
Herkes haklı değil mi?
Aynen.
Çünkü bulunduğu sisteme göre her şey ölçümlenir.
Aynen. Evet.
Bu bir aksiyondur. Aksiyon M ile yazılıyor.
Evet.
Hı?
Ee, çok güzel anlattınız kaptanım yine.
Estağfurullah. Yani keşke onlarla yüzde konuşabilseydik bunları.
Evet. Ee, inşallah e, sevgili dostlarımız sizleri davet ediyoruz.
İnşallah onlar da olacak.
Bir hafta sonu olacak.
Olacak inşallah.
Ee, yani fırsat bulabilirseniz, izin alabilirseniz mutlaka sizi Artemis'teki toplantımıza ve yayınımıza bekliyor olacağız.
Yani orada bana direkt sorulursa direkt anlatırım. Anlamadım diyene bir daha anlatırım. Anlamadım diyene üçüncüyü de anlatırım. Dert değil. O dert değil. Çünkü benim şey Türkçe'ye hakim olmam güzel bir şey oldu Allah'tan. Bir nimet oldu bana Türkçe. Ee, ve Türkçenin çok kolay anlatılan bir bilim dalı olduğunu tek başıma ispatladım. Bir bilim dilidir Türkçe.
Evet.
Bunu tek başıma ispatladım.
Evet. Ee, bir diğer soruya geçelim mi?
Olur.
Ee, Ergeç e, rumuzlu bir arkadaşımız soruyor. Yecüc Mecüc Deccal'den sonra mı çıkıyor? Gelecek bayağı heyecanlı demiş. <laughs>
Evet. Şimdi e, demiştim ki iki evren genişlerken birbirine değeceklerdi ya. Bu en son nokta. Yecüc Mecüc daha önce var. Buraya gelince de, buraya gelince de o değme noktasında Hazreti İsa Yecüc Mecüc'ü halletmiş oluyor. Nereye geliyor? Buraya geliyor. Bu sefer Deccal'i halletmiş oluyor. Bunu anlatabildim mi?
Evet.
Tamam.
Net bir şekilde.
Demek ki sonraymış. Hı.
Evet, net bir şekilde.
Hı.
Ee, Tayfun Evren, selam selam kaptanım.
Selam selam.
Karl e, Preg, e, Prigram'in holografik teorisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E ama onu nasıl anlatacağım şimdi ben holografi? Aslında ben size ipucu verdim. Leonard Susskind dedim. Susskind yani Susskind. Almancası, as, asıl Almanca da süs e, tatlı demek, sweet.
E, Kind de çocuk demek. Da, Das Kind Almanca bilirsin, sen de biliyorsun Almanca.
Evet. Evet biraz.
Hani tatlı çocuk anlamına gelen bir soyadı var ama biz onu İngilizce okuyoruz, Susskind diyoruz.
Evet, Susskind.
Leonard Susskind falan diyoruz. Neyse.
Süzekin de.
He, şimdi bütün e, hologram teoremleri hepsi bir yere, atın çöpe.
<laughs>
Leonard Susskind'in hologram teoremi en düzgün, ne kadar düzgün biliyor musunuz? İki defa elbise giydi, takım elbise giydi Stephen Hawking'den. Leonard e, Susskind.
İddia kazandı yani.
İddia kazandı.
Ha, evet.
Şimdi şöyle bir e, şey oldu. E, rahmetli Stephen Hawking dedi ki, bilgi kara delik tarafından yutulur, bilinmedik bir yere gider, orada devam eder ama burada bu bilgi bir daha yakalanmaz dediğinde ve bunu bir takım e, uzay zaman çarpılarının bu şu şekilde bir şeyler var. Bunların eğrilip yok olup e,